12 Eylül davasının geçen hafta başlamasının ardından gözler bir kez daha o dönemde yaşananlara çevrildi. Darbenin sembol yerlerinden biri işkenceleriyle ünlü Diyarbakır Cezaevi, sembol isimlerinden biri ise cezaevinin iç güvenlik amiri Esat Oktay Yıldıran'dı. Yıldıran için yargı karar veremeyecek çünkü PKK'nın saldırısı sonucu 1988'de hayatını kaybetti. Diyarbakır cezaevinden yolu geçen herkesin işkencelerini anlattığı Yıldıran için ölümü sonrası dönemin Genelkurmay Başkanlığı kıymetli bir subaydı şeklinde açıklama yapmıştı. Şimdi tarihe kara leke olarak geçen bir dönemin karanlık sayfalarından olan Diyarbakır cezaevinde yaşananları Serdar Korucu'nun hazırladığı dosyayla hatırlayalım.
Diyarbakır 5 Nolu Askeri Cezaevi, namı diğer 12 Eylül darbesinin Auschwitz'i. Orada olanlar bugün hala hafızalarda. Silinmiyor, silinemiyor, silinmeyecek. Darbenin hemen öncesinde inşa edildi Diyarbakır Cezaevi. Özelliği dönemin en büyük cezaevi olmasıydı. 12 Eylül'ün ardından sıkı yönetim askeri cezaevine dönüştü. Bina demir yumrukla yönetilen ülkede korkunun kalesi olacaktı. Sadece Kürtçe bilenlere zorla Türkçe öğretiliyor, herkes 56 marşı ezberlemeye zorlanıyordu. Cezaevini simge haline getirense akla hayale gelmez işkenceler olacaktı. Aslında yaşananlara işkence demek hafif kalıyordu. Cezaevi yöneticilerinin ifadesine göre Diyarbakır cezaevinde Allah yoktu, peygamber de izne çıkmıştı. Mahkumların üzerine lağım suları dökülüyor, fare ve insan dışkısı yediriliyordu. Yıkanmak kesinlikle yasaktı. Cezaevinde sular akmıyor, vanalar kapalı tutuluyordu. Her yemek öncesi koğuştan birinin kanı karıştırılıyordu karavananın içine. Mahkumlara cop sokularak ne mutlu Türk'üm diyene dedirtiliyordu. Cezaevinde yaşananlar yurt dışında yankılanacaktı. Mahkumların deyimiyle Diyarbakır Zindanı The Times gazetesi tarafından dünyanın en kötü şöhretli 10 cezaevi arasında gösteriliyordu. Diyarbakır cezaevinde yaşananlarla ilgili hakkında işlem başlatılan isim, Bedi Tan'ın ölümünde fail olarak gösterilen Gestapo lakaplı gardiyan Adnan Gündüz'dü. Gündüz 6 yıl 8 ay hapse mahkum edildi. Adnan Gündüz kendisinin maşa olarak kullanıldığını söylerken Bedi Tan'ın oğlu Altan Tan da babasının ölümüyle ilgili dönemin iç güvenlik amiri Esat Oktay Yıldıran'la ilgili suç duyurusunda bulundu.
Komando elbiseleri ve Joe isimli köpeğiyle dolaşıp akla hayale gelmeyecek işkenceler uyguluyordu. Kurbanları arasında bölgenin önde gelen pek çok ismi ve aydınları da vardı. Ahmet Türk, Nurettin Yılmaz, Celal Paydaş, Mustafa Çakmak, Mehdi Zana, Orhan Miroğlu, Yılmaz Odabaşı cezaevinde yatan isimler arasında yer alıyordu. Bazı mahkumlar işkencelere dayanamıyordu. 34 kişi hayatını kaybediyordu. Bazısına göre ise ölüm kurtuluştu. 4 kişi kendini yakarak hayatlarına son verdi. Mazlum Doğan, Kemal Pir, yazar Altan Tan'ın babası Bedi Tan, Necmettin Büyükkaya, Remzi Aytürk gibi isimler ya kendini asıyor, ya açlık grevinde ölüyor ya da şiddete uğrayarak öldürülüyordu. Yıldıran'ın işkencelerinden kurtulan kişilerin bir kısmı daha sonra soluğu yurt dışında alacak ve PKK'nın ana gövdesini oluşturacaktı. Şiddet şiddeti doğuracak, Yıldıran PKK'nın hedefi olarak 1998 yılında bindiği halk otobüsünde karısı ve çocuğunun gözleri önünde öldürülecekti. Türk Silahlı Kuvvetleri Diyarbakır cezaevindeki işkencelerin başını çeken Yıldıran'ın ölümü üzerine bir açıklama yayınlıyordu.
Her görevde komutan ve amirlerinin takdirini kazanmış, Atatürk ilke inkılaplarına yürekten bağlı, Türk vatanının bölünmezliğine inanmış, çok kıymetli bir subay olarak isim yapmıştır ve daima böyle anılacaktır. Görevli olduğu süre içinde cezaevinde örgütlerin kendi iç hesaplaşmalarından ileri gelen bazı olaylar olmuş, bu olaylar ve sonradan çeşitli defalar yapılan şikayetler inceletilmiş ve hiçbir olayın yasal soruşturma veya yasal işlem dışında tutulmadığı görülmüştür.
Bu açıklamayla Genelkurmay Başkanlığı Diyarbakır cezaevinde yaşananları yasal işlem olarak niteliyordu. Karanlık perdelerin ardından Diyarbakır cezaevinin yeniden gündeme gelmesi de sıkıntılı bir sürecin sonunda olacaktı. Selim Dindar henüz 21 yaşındayken Bedi Tan'ın katilinin yargılanması için mahkemede ifade vermişti. Böylece kapalı kapılar ardında yaşananlar ilk kez ortaya çıkmıştı. Selim Dindar 2009 yılında öldürüldü. Cinayet nedeni olarak haraç isteyenler gösterilse de aileye göre ölümünün ardında pek çok şaibe vardı. Cezaevinin yeniden gündeme gelişi ise Başbakan Erdoğan'ın 2010 yılındaki ziyaretiyle olacaktı. Erdoğan dönemin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin reddettiği işkenceleri kabul edecek, yaraların sarılacağı mesajını verecekti.
Şu beşinci koğuş dile gelip o insanlık dışı işkenceleri, o insanlıktan uzak muameleleri bir söylese, bu 12 Eylül bunlara son vermenin adı olacak. Evet mi?